Verilen şekli bütüne tamamlayan diğer parça hangisidir? Cevabımız D şıkkıdır. Şekildeki boşluğa gelecek olan parça hangisidir? Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci şeklin içi yeşil renkte. İkinci şeklin içi boş ve birinci şeklin tam tersi yönünde. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız D şıkkıdır. Şekilde boşluğa hangisi getirilmelidir? Verilen şekil tablosu ekranda gösterilen şekil döndürülerek oluşturulmuştur. Cevabımız A şıkkıdır. Örüntünün dördüncü adımı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Örüntünün her adımında sondaki dikdörtgen bir öncekinin içine yerleştirilmiş. Cevabımız B şıkkıdır. Verilen şekilde boşluğu hangisi tamamlar? Cevabımız C şıkkıdır. Görselin gölgesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğru cevap D şıkkıdır.